Yani diyeceğim o ki abisi, benim bu var ya dükkan işini bir an önce bacanakla konuşmam lazım.
Vay be! Nedim Çakal'ına bak sen. Demek Songül anneye yamuk yapıyor ha?
Kim? <laughs> O sıkar biraz sıkar da <clears throat> ne bileyim hani o kadar da tekin değiller gibi geldi bana abisi.
Nedim? Ya ben Nedim'in böyle kısa şortlu hallerini bilirim Kurtuluş abi. Onlardan bir cacık olmaz. Höt desek var ya nereye kaçacaklarını şaşırırlar ya.
Allah ne bileyim abisi bana pek öyle gelmedi ama.
Hayırdır Kurtuluş abi? Korktun mu yoksa? Yakışıyor mu senin gibi delikanlıya?
<laughs> Lan oğlum ben validenin yanında kavga etmeyeyim diye şey yaptım. Yoksa direkt alırdım aşağıda yani.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi Kurtuluş abi? Onur Bey'i falan karıştırma bu işe. Ben Çakal'ın mekanını biliyorum zaten. Gidelim çökelim Çakal'ın mekanına. Kimmiş bizim Songül annemizin mekanını almak isteyen? Bir göz göze gelelim onunla. Yürü.
Aa, zaten ben bunun mekanını öğrenmeye geldim Samet. Gidelim diyorsun yani ha?
Yürü Kurtuluş abi, ne bekliyoruz? Yürü ya.
Yürü hadi.
O, ben o zaman şey yapayım onu, dur.
Ha. Gel gel.
Kızım arasana. Kızım şu Kurtuluş'u bir daha arasana.
Ya anneciğim aradım aramasına ya. Telefon kulağıma yapıştı artık. Yok cevap vermiyor.
O bir gelsin, ben ona yapacağımı bilirim. Oh, sakinleşeyim diye kokluyorum sürekli.
Burası mı Samet?
Burası usta. Asta asalım, kes de keselim. Ne yapalım abi?
Dur bakalım abisi. Buradaki o var ya, o koruma duvarının arkasında olmasalar bir cacık değiller biliyorsun.
Neden biliyor musun? Çünkü bunlarda yürek yok. Allah'ın izniyle bizde yürek var. Ben çakala çukola papuç bırakır mıyım be abi, biliyorsun beni.
Ayıp ediyorsun abisi. Hadi.
Burada Nedim Sancar diye bir çakal varmış. Onunla görüşmeye geldik.
Randevunuz var mıydı?
Randevu diyor bize Kurtuluş abi.
Randevu ne lan artist? Nedim Sancar'la görüşmeye geldik. Git çağır diyorum şu çakalı hadi.
Hadi lan.
Artisti görüyor musun Samet? Kim oğlum bunlar?
Kim? Bak Kurtuluş abi acımak yok, seri çalışıyoruz.
Hah. Samet sen biliyorsun benim ne kadar delikanlı bir adam olduğumu değil mi? Ulan benim ailemden zorla kim alıyor lan mekanını? Yemin ediyorum çapraz keserim adamı Samet. Ne yapayım? Samet bir dakika telefon çalıyor. Aha Nilüfer arıyor. Efendim Nilüfer.
Heh, Kurtuluş sen, sen neredesin?
Yavrum şimdi benim bir işim var. Ee, şu anda meşgulüm Nilüfer. Ben seni sonra arayayım yavrum.
Ne oldu?
Şu an müsait değilim. Ben seni sonra ararım dedi. Kapadı anne.
Tabii müsait değil. Tabii. Çünkü o paraları bozdurdu. Ha, o sattı ya. O paraları aldı. Şimdi havalimanına mı gidiyor? Ne yapıyor?
Ay, yok anneciğim ya. Ablam dedi ya öyle bir şey yapamaz, bozduramaz diye.
Ay evet anneciğim artık o kadar da değil. Yapamaz artık. Yok yani.
Ya belki de aldı ama kaybetti. Hani ondan söylemeye çekiniyor. O da olabilir.
Yok yok. Ben ona yapacağımı bilirim.
Deminkiler bunlar değildi Samet.
İki boy büyük geldi Kurtuluş abi.
Niye öyle oldu abi?
Alın şunları çocuklar.
Yalnız yakadan tutmazsak bak bir şey söyleyeceğim.
Bak.
Bakın, ben artık çok zenginim. O ne ki? Bu çek, yani çok para demek. Bununla istediğimiz kadar çikolata ve şeker alabiliriz.
Hadi ya, e gidelim o zaman, harcayalım şu parayı.
Hadi gelin, bugün bendensiniz. Size istediğiniz kadar çikolata ve şeker alacağım.
Gülşah, o elindeki ne? Bakabilir miyim lütfen?
Ee, Nedim Bey yani hani biliyorsunuz e, bizim hukukumuz eskiye dayanıyor. Şimdi niye böyle oldu ben anlamadım ama.
Siz kimsiniz lan benim mekanıma gelip digital yapıyorsunuz bana?
Ee, e, ben Samet, o Kurtuluş.
He abi yani sen niye bu kadar sinirlendin hiç anlamadık vallahi.
Yanlış adama çattınız.
Ee, bir de şimdi şöyle düşünmek lazım Nedim Beyciğim. Ee, büyük dostluklar kavgayla başlar değil mi Kurtuluş abi?
Tabii tabii. Yok bir oğlum aşktı o ya.
Yalnız aşk ne güzel bir şey Kurtuluş abi ya.
Ah be abisi harbi diyor ona. Bak şimdi misal. Senin ilişki valideyle böyle bir tuhaf gidiyor yani. Ben diyorum ki böyle kötü başlayan ilişki bak orada da böyle sevgiye dönecekmiş gibi geliyor ha bak inan bana.
Olur mu dersin Kurtuluş abi?
Olmaz mı be abisi?
Hadi inşallah ya.
Kesin lan tıraşı! Çek nerede?
Çek.
Çek.
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Çek kayıp Nedim abi.
Ne?
Ben şöyle yapayım Nedim abi. Ee, sizden aldığım böyle o bir avans gibi bir şey vardı ya. <clears throat> ee, ben onu Samet'im be.
Hı.
Bu şimdi tam çıkışmadı biliyor musun? Hani sende varsa böyle biraz ver de diyorum. Nedim abiye takdim edelim. Sonra biz aramızda anlaşırız abisi.
Ha. Tamam.
Hadi.
Ben onu...
Bu yetmez Samet'im.
Ee,
Yok mu başka?
ol, olmaz olur mu? Ana bayisi benim zaten. Bir saniye.
Bu da olmadı be Samet.
Kusura bakma Kurtuluş abi ya. Ben bu duruma düşüp senin borcunu ödeyeceğimi bilseydim yanımda banknot falan taşırdım ben.
Ha. Nedim abi? O zaman biz böyle e, şeyi takdim edeyim. E zaten mekanı da öğrendik. Artık üstünü gelir sonra şey yaparız.
<clears throat> Kurtuluş abi, e, ziyaretin kısası makbuldür. Ya biz artık kalkalım değil mi?
Tabii tabii. Müsaadenizle biz şey yapalım.
Donlarına kadar arayın.
Don, e, don derken tam olarak...
Telefonla arasaydınız.
Arayın.
Yok şey yapmayalım be o kadar.
Şey ama ama şey gıdıklanıyorum ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.